Bu videomuzda KRAL ÇIPLAK deyimini ve KRAL ÇIPLAK hikayesini konuşacağız. KRAL ÇIPLAK deyimi ne pahasına olursa olsun gerçekleri cesurca söylemek, söyleyeni dokuz köyden kovdukları bir masal cümlesi, uyanış cümlesi, halkı uyandıran cümle, söylenmesi cesaret gerektiren söz, bir masaldan çıkarılmış ve dilimize pelesenk olmuş bir söz manalarına gelmektedir. Gelelim KRAL ÇIPLAK hikayesine. Bir varmış bir yokmuş. Uzak diyarlarda, bereketli topraklarda bir kral yaşarmış. Kendini çok akıllı sanan, giyimine kuşamına çok düşkün olan, bir o kadar kibirli, bir o kadar kendini beğenmiş bir hükümdarmış ki sürekli aynada kendine bakar, ne istiyorsa onu yapar, halka da isteklerine ses çıkarmasınlar diye sürekli baskı yaparmış. Günlerden bir gün komşu ülkenin kralının kendisini ziyaret edeceğini duymuş. Kendisinden haz etmez, onunla ilgili hoş olmayan planlar yaparmış. Fırsat bu fırsat, en şık ben olmalıyım diye düşünmüş ve terzi aratmaya başlamış. Demiş ki yaverlerine, dünyanın her yerine habercilerimi gönderin, bir terzi bulun bana, dünyanın en güzel elbisesini dikecek terziyi. Bir sürü terzi gelmiş, lakin hiçbirisini beğenmemiş. Sonra bir gün yabancı güçlü bir krallık kendi terzisini yollamış krala. Ve bu gönderilen terzi demiş ki, öyle güzel bir kumaşım var ki, öyle şık olacaksınız ki kimse sizden gözünü alamayacak. Herkes sizi konuşacak, çok güçlü gözükeceksiniz ve sizden önce hiç kimsede olmayacak bu giysi. Kral çok şaşırmış tabii. Hemen kabul etmiş ama terzi şöyle eklemiş. Tek şartım var. Ben dikerken karışmayın. Gel zaman git zaman sonunda terzi bitirmiş kıyafeti ve giydirmiş kralı. Kral aynaya bakmış ve üzerinde hiç giysi olmadığını görmüş. Tam kızacakken terzi demiş ki, Sayın kralım, bu kumaşı sadece akıllılar görebilir. Tabi bizim kral kibirli ya, aptal durumuna düşmemek için çok güzel demiş. Etrafındakilere sormuş. Elbette hepsi korktuğu için cesaret edememişler doğruyu söylemeye ve çok güzel efendimiz, harika oldunuz efendimiz demişler. Kral daha da böbürlenmiş tabii ki. Ardından büyük bir kendini beğenmişlikle çıkmış halkın arasına. Halk çok meraklı çünkü duymuşlar sadece akıllıların görebileceği iddiasını. Halk görünce şaşırmış, üzerinde hiç giysi yok. Herkes görmüş, anlamış vaziyeti, kralın nasıl kandırıldığını fark etmişler.
Ama korktukları için hiçbir şey söyleyememişler. O anda bir çocuk atlamış meydanın ortasına, parmağıyla kralı işaret etmiş ve gülerek bağırmış, "Kral çıplak" diye. Bir anda halk bu ilk sesle cesaretlenmiş ve kahkahalar atıp hep bir ağızdan birlik içinde bağırmışlar, "Kral çıplak" diye. Bu seslere kralın çevresindekiler de katılmış. Korkuyu aşmışlar, zincirlerini kırmışlar ve hep bir ağızdan gerçeği söylemişler. Kral çıplak! En sonunda kral durumu geç de olsa böyle bir acı olayıyla anlamış ve çok utanmış. Gelelim kıssadan hissettiklerimize. Sizler tek başınıza da olsanız, kısık sesli de olsanız gerçekleri konuşmaktan korkmayınız. Gerçekler sesinize ses olur ve sizinle beraber gerçekler her yere duyulur. Ve şunu unutmayın ki kral çıplak olsa ne yazar? Halk kör olduktan sonra.